Üç.
Arkadaşlar selamlar. Bugün Kapalı Maraş'tayız. Kıbrıs'ın e, sembol yerlerinden bir tanesi. Kapalı Maraş. Gördüğünüz gibi alabildiğine kumsal, alabildiğine e, mavi, müthiş bir yer. E, fakat aynı zamanda acılarla yoğrulmuş bir yer. Genelde Rum köyü, e, Rum yerleşkesi. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra e, kalanlar buradan tekrar sürülerek e, Rum kesimine gönderiliyor. Ve e, burayı doğal olarak kapalı hale getiriyoruz ki hem koruma altına almış oluyoruz insanların mallarını e, kısa süreliğine diyeceğim ama yaklaşık elli sene olmuş. Artık burayı e, mal sahiplerine verip tekrar açmak için bir yoğun bir çaba sarf etmesi gerektiğini düşünüyorum insanların. Aslına da uygun e, tekrardan yapıldığı zaman gerçekten dünyanın sembol yerlerinden olacak, e, olmaya aday bir yer, öyle söyleyeyim. Ve yeni mezun tüm arkadaşları, yani mimari olarak ya da işte elektrik, inşaat, her konuda buraya gelmelerini öneriyorum. bin dokuz yüz yetmişlerde nasıl yapıldığını görmeleri açısından, e, gerçekten muazzam, e, tecrübe kazanacakları bir yer diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.